İsrail'e karşı durmaya devam edeceğiz de mesela çok basit Kürecik radar üssünü kapatacak mıyız? Bugün canlı hafıza dememizin sebebi Mehmet Tezkan. Mehmet Tezkan'ın bugünkü köşe yazısı. Çok önemli bir köşe yazısı, çok önemli bir hatırlatma. Bakın bu kadar İsrail hassasiyetimiz var. Ya saldırırsa bir sonraki hedefi Türkiye, bir sonraki hedefi Anadolu toprağı deyip duruyoruz değil mi? Mehmet Tezkan da diyor ki Suriye sınırını İsrail'e verseydik. Evet evet diyor. Erdoğan'ın böyle bir girişimi oldu. Suriye sınırında beş yüz elli kilometre uzunluğunda üç yüz elli metre genişliğindeki arazi mayınları temizleme karşılığında kırk dokuz yıllığına İsrail'e kiralamak için çabaladılar. Yasal düzenleme yaptılar. İsrail Suriye sınırındaki altı yüz elli bin anti personel mayınını beş yıl içinde temizleyecek, karşılığında kırk dört yıl tarım arazisi olarak orayı kullanacaktı. Yani İsrail aramızda sınırı olmayan sınır komşumuz olacaktı tam kırk dokuz yıl boyunca. Hatırlayın diyor. İşte onun için canlı hafıza. Bu projeye karşı çıkanlara ne demişti o zaman Erdoğan? Siz Yahudi düşmanısınız, ırkçılık yapmayın diye sert çıkmıştı. C H P ve M H P'li vekillerin karşı çıkması, bölge halkının direnmesi, Anayasa Mahkemesi'nin, o zamanlar oluyordu öyle şeyler, bazı maddeleri iptal etmesiyle proje askıda kaldı diyor. Şimdi bu kadar İsrail hassasiyeti varken hatırlatmak istedik.